Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nine ve Dede oynuyoruz. Nine ve Dede oynuyoruz. Başlangıç. Ben oyuna yeni başladım. Ben oyuna yeni başladım. Ama her şeyi biliyorum. Çünkü bir tane Games Türk, bir tane Games Türk diye bir tane YouTuber var. Ondan biliyorum her şeyi. Büyük anne onun çocuk odasına sürükleyin, seni eğiteceğiz. Ee, şimdi bizden kaçmayacaksın büyük baba. Yahu he he, şimdi görürsünüz kaçacağım mı kaçmayacağım mı. Görürsünüz. Hadi ya, iki saattir sürüklüyorsunuz. Yeter artık. Allah Allah. Allah Allah. Oyundaki her şeyi biliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Hemen kaçacağız. Hem de ruh mod, görünmüyorum hiç. Evet. Nine burada. Abicim biri beni geriye çekip duruyor. Tamam. Testere, testere, testere. Testere getir bana. Kırmızı anahtar burada mı? Kırmızı burada mı? What? Tamam, burada burada sıkıntı yok. Yeşil anahtar burada mı? Tamam, orada sıkıntı yok. Evet. Testere buradaydı. Alalım gidelim. Keselim. Burada. Dur lan. Tahtayı nereye bıraktık? Ne oluyor lan? Tam burada. Ver tahtayı. Dede geldi. Siz görünmüyorum. Sıkıntı yok. Abi ben görünmüyorum. Neyse. Oğlum gece on iki video çekiyoruz ya. Bug'a girme. Bak tamam. Yeşil anahtar. Oğlum. Yeşil anahtar, yeşil anahtar. Şurada, şurada, şurada. Şurada. Hemen gidelim, alalım. Gel, ver, gel, gel. Ne?
Hı hı. Orayı açalım. Ondan sonra kırmızıyı alalım. Ondan sonra her şeyi hazır edelim. Buradan gidelim. O düşme düşme, tamam. Tamam, buraya koy. Çok güzel. Kırmızı anahtar. Kırmızı kırmızı kırmızı. Kırmızı dedenin olduğu yerde. Ay. Ödüm koptu. Kırmızı anahtarı ver. Gidelim açalım. Baltayı alalım. Lan. Kapat, baltayı alalım. Evet. Şimdi baltayı koyalım şuraya. Lazım olacak. Çekiç burada. Her şeyi hazır edelim arkadaşlar. Her şeyin yerini biliyorum zaten. Evet. İngiliz anahtarı burada. Bunu da biliyorum. Buradan çıkma, burada çıkmazsa oha derim dedim. Diyecektim. Neyse. Oğlum ben nereye gidiyorum? Şunu hazır edelim. Hazır et, hazır et, hazır et. Koy. Oğlum ne yapıyorsun? Tamam şimdi pense. Pense, pense. Hadi hadi hadi. Evet, pense burada. Nene ve dedenin odasında. Evet. Gel bakalım. Lan. Evet, şimdi her şeyi hazır ettiğimize göre buradan kaçmış. Buradan ka- buradan kaçtık. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam, şimdi burada levye vardı. Evet. Levyeciğim gel. Gel. Hı. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Çabuk, çabuk. Şimdi bana yat hadi derler. Bu arada yarın okul yok. Şanslıyım.
Tamam, kaçalım buradan. Hadi hadi hadi. Boyumuz da yetiyor maşallah. Sağ taraftan gidiyorduk. Oğlum oyunu ezberledik. Ya, game. Allah kahretsin ya. Levli'yi orada bıraktık. Nereye gidiyorduk lan? Levi gel. Levi gel. Tamam. Yanlış yere gidiyoruz. Levi'yi unuttuk. Hadi hadi hadi. Tamam. Levi işe yaramayacak. O yüzden bırakalım. Şimdi buradan beni görmesi lazım. Gör beni. Tamam, gördü. Hadi aç. Aç. Oğlum açsana, iki saattir görüyorum. Hadi. Ben açacaktım lan. Ver bakalım. Dur. Şuraya koyalım. Dedem git. Tamam, gitti. Şuraları açalım. Aç. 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 Tamam. Lan. Hadi. Baltayı alalım. Oğlum oyunu oyunu bitirdik lan hemen. Daha on dakika olmadı. Hı. Kır kutuları. Burada bir duvar çıkacak. Evet. Dedem sen ne ara beni gördün? Çekiç, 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 çekiç. Gel bana. Evet. Oyunumuzu hemen bitirdik. Games Türk sağ olsun. Onun sayesinde bitirdim. Games Türk'ün sayesinde bu kadar hızlı bitirdim. Games Türk, lüt, Games Türk abi lütfen bu videoyu gör. Senin sayende. Hadi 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 hadi. Hı?
Al, çilekli pasta istemişsin ya annenden.
Tamam koy.
Bitecek o.
Tamam. <laughs> Ya aç.
Biter.
Baba ki. Baba. Hadi ya git. <laughs>
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Oyun oynuyor.
Oyna.
<laughs>
Hmm, diyor kaçıyor.
Evet, küçük bir ara verdik. Neyse. Şimdi dede ile nine, dedeye bay bay diyelim. Çünkü buraya dede gelecek. Nine de geliyor. Dede de geliyor. Buraya gelin keratalar. Buraya gelin. Oğlum nine nereye gidiyorsun? Evet, dedem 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 dedem. Dedem. Kör herif. Bay bay. Ve oyunumuz bitti. Ve kaçtık. Ve evet, garaj kapısı açıldı galiba, bizi takip edecekler. Ve oyunumuz bitti. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynadık. Bu serinin devamı gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü bu seri ya bir tane oynamaya karar verdik bu oyuna. Neyse. Oğlum arkadaşlar saat gece on ikiye kadar video çektik. Ay. Pardon. Neyse. Ve hepinize bay bay ve hepinize bay bay arkadaşlar.